Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Fiat Seicento modeline göz atacağız. Bir tane var, 2009 model, 280 bin lira bir fiyata sahip. Aracımız 237 bin kilometrede. Modeli net olarak 1.1 S diye geçiyor. Ön çapraz bu şekilde, arkadan bu şekilde, gayet küçük bir araç diyebiliriz. İç tasarımı bu şekilde, gayet minimal ve tatlı bir tasarıma sahip diyebiliriz. Motor kaputu bu şekilde, 50 beygire kadar bir gücü varmış. Gayet az yakıyordur. Aracım 2009 modeldir diye de kısa bir ilan açıklaması yazmışlar. Aracımıza baktığımız zaman benzinli, buna LPG ekletmek 20-30 bin lira ekstra masraf olduğu için iç döşemeye de bir ayar çekilse, yenilense, paspaslar, koltuklar vesaire 20 bin de oraya gitse aracımız 330-340, hatta lastikleri de değiştirsek 350 bin liraya saat gibi olur diye düşünüyorum. Aracımız Ankara Gölbaşı'nda. Bütün özellikleri burada. Hatchback 3 kapı. Bu araç tek kapıymış. O detayı da yeni fark ettim. Önden çekiş bir araç. Rengi gri, sahibinden Ankara Gölbaşı Eymir Mahallesi'nde bulunan bir araç. Ümit Bey bu numaradan arayarak bu aracın sahibine ulaşıp diğer detayları öğrenebilirsiniz. Çekmemi istediğiniz araç, marka modelleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.